www.tvturknet. Sesini dünya duysun.
Bugün 9 Ekim 2023'te tvturknet ekranlarından herkese selamlar. Gün sonu programından ben Fatime Zeynallı. İsrail'in hava saldırılarına karşılık Gazze'den roketler atıldı. Malatya'nın Yeşilyurt ilçesinde 4,3 büyüklüğünde deprem oldu. İstanbul Büyükçekmece'de ihbara giden polis memuru Cihat Ermiş açılan ateşle şehit oldu. Yakalanan 20 yaşındaki saldırganın 32 suçtan kaydı olduğu öğrenildi. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'den haber, Suriye ve Irak'ın kuzeyine 1-8 Ekim aralarında gerçekleştirilen operasyonlarda 150'den fazla terörist etkisiz hale getirildi. İsrail ordusuna ait onlarca tank, zırhlı araç ve askeri birlikler abluka altındaki Gazze şeridi çerçevesinde konuşlandı. İsrail ordusuna ait onlarca tank, zırhlı araç ve askeri birlikler abluka altındaki Gazze şeridi çerçevesinde konuşlandı. İsrail ordusu Gazze çerçevesindeki 7 ayrı yerleşim yerinde Filistinli silah gruplarla çatışıyor. Hiçbir öğrencimizin eğitimden mahrum kalmamasını sağladık. Hatay'da hasar alan okullar büyük bir titizlikle onarılarak eğitime hazır hale getiriliyor. Vali Mustafa Masatlı okullardaki son durumu anlattı. Daha sonra Albay General Zakir Hasanov toplantı yaptı. Azerbaycan-Ermenistan şartlı sınırındaki mevcut operasyonel koşullar analiz edildi. Hava savunma, istihbarat ve karşı istihbarat, radyo elektronik, harp ve diğer birimlerin güçlendirilmesi için özel görevler verildi. Albay General Zakir Hasanov, askeri birliklerdeki personelin ahlaki ve psikolojik eğitiminin iyileştirilmesi ve askeri disiplinin güçlendirilmesi konusunda yetkililere ilgili talimatlar verdi. Şu anda Karabağ Üniversitesi konsepti hazırlanıyor. Bu üniversite muhtemelen Ağdam'da inşa edilecek. Karabağ Üniversitesi'nde tıp eğitimi düzenlemek istiyoruz. Bu nedenle hem ülkemizde hem de yurt dışında tıp uzmanlarıyla işbirliğine hazırız. Bilim ve Eğitim Bakanı Emin Amirullayev bu düşüncelerini Uluslararası Tıp Eğitimi Konferansı'nda dile getirdi. İsrail'e girişler durduruldu. Tel Aviv'deki Ben Gurion Havalimanı'na ağır silahlı güvenlik görevlileri konuşlandırıldı. Ülkeler vatandaşlarını tahliye ediyor. 2023 Nobel Ekonomi Ödülünü kadınların iş gücündeki yeri ile ilgili çalışmalarından dolayı ABD'li Claudia Goldin kazandı. Fransa'daki İsrailli askerler operasyonlara katılmak için ülkeden ayrılmaya başladı. İsrail Gazze'de Cebaliye mülteci kampına hava saldırısı düzenlendi. Onlarca ölü ve yaralı var. İran'dan gelen bir uçakla ilgili ihbarların ardından Almanya'nın Hamburg Havalimanı'nda uçuşlar durduruldu. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan akademik yıl açılış töreninde konuşuyor. Başörtüsünden dolayı ikna odasına alınan kızlarımızın yaşadığı zulmü asla unutmayız. Özgürlüğün ve özgür düşüncenin merkezi olan üniversitelerde bizzat hocaların kullanıldığı cadı avını unutmadık. Başörtüsü dahil hak ve özgürlükler alanında attığımız her adımda çeşitli yöntemlerle engellemeye çalıştılar. Kendi çocuklarına hak gördükleri yüksek öğretimden fakir fukaranın evladının da ulaşmasından rahatsızlık duydular.
Üniversite sayısını 76'dan 208'e çıkararak isteyen her gencin üniversiteye ulaşmasını sağladık. Üniversitelerimizin bir daha asla yasakla, baskıyla, kavgayla veya ideolojik dayatmalarla anılmasına müsaade etmeyeceğiz. Beyin pili tedavisiyle bazı hareket bozuklukları engellenebiliyor. Bu yöntem başta Parkinson olmak üzere distoni ve esansiyel tremör gibi hastalıklarda sıklıkla kullanılıyor. Üstelik operasyonlardan kısa süre sonra hasta günlük yaşamına dönüyor. Filistin Sağlık Bakanı, İsrail'in abluka altındaki Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda hayatını kaybedenlerin sayısının 560'a çıktığını duyurdu. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov, Filistin-İsrail çatışması bölgedeki statükonun sürdürülemeyeceğini gösterdi. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Malezya Başbakanı Enver İbrahim ile telefonla görüştü. Görüşmede İsrail-Filistin bağlamında yaşanan son gelişmeler ele alındı. tvturknet olarak sizlere Azerbaycan'dan tüm önemli haberleri sunduk. Yarın aynı saatte gün sonu programında görüşmek üzere. Ben Fatime Zeynallı. İyi akşamlar.